Selamünaleyküm dostlar. Bugün size Basta videosu çekeceğiz. Oyundaki adımız Gamer 121. Kanalımın adı Gamer. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dikkat etmeyi unutmayın. Bugün de sizinle Basta videosu çekeceğiz. Sayenizde 17 abone olduk. Hadi oyuna başlayalım. Hangisini çekeyim? Ben bunu çekeceğim. Hadi oyuna başlayalım. Hamısı
Rabbit.
Oyun bayağı değişik. Oyun əsəl değil ama çətinləşib arkadaşlar. Dostumuz öldü. Ama ben ölmedim. Gel. Öldürebilmedim. Son bir nefer kaldı arkadaşlar. Onu da öldürelim. Bu videoyu hem uşaqlar izleyebilir hem de büyükler izleyebilir. İstediğiniz videolara bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani video lütfen dostlar, lütfen kanalıma abone olun. Kazandık dostlar.
Super rare.
Atamadım orada. Mesela hayda. Tüh. İndi ne yollar? En güçlü karakter Sihir. Bunu deneyeceğim. Formalardan da her şey var gördüğünüz gibi. Dördü de var. Dördü de açık. Ama ben buna geldim ya. Bu hoşuma geldi. Hadi ya başlayalım. İkinci oyundu bu. İkinci oyunda da kazandığıma eminim. Yani video bir uzun sürecek ama kanalıma lütfen ve lütfen abone olun. Bak ya.
Ama sen bana mı sıkıyorsun lan? Al sana. Hadi bir gel. Aa. Ben öldürebilmezsiniz öyle. Kömek gideyim iki numaraya. Baya baya güldüler. Dostum öldürdü. Ama ne? Öldürdüm dostlar. Bunu da öldürek. İkinci oyunda bitti. Gördüğünüz gibi. İndi tek oynayacağım. Üçüncüde de udacağım. Çünkü ben oyunda benden başka güçlü oynayabilmezsiniz. Hadi başlayalım. Karakter Pem. Buna bak ya, ben öldürmeye çalışıyorum. Ferit gitti. Bunu da gidecek. Bunu öldürebilir. Çok güçlü olabilir. Bak. Allah öldüremedi. <laughs> Öldüremedi. Yani dostlar, bu videolar sizin için çekiyorum. Video sizin için çekiyorum. Çünkü kanalıma abone olsunuz diye. Yani bu videolar özüme göre çekmirəm. Ben videoları size göre çekiyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen olun. Sizin için bütün videoları çektim. Yani istediğiniz oyun varsa atın. Gördüğüm gördüğüm. Neyse olmadı ama qəşəng oynadım. 8 puan. Canlı açamadım ama dostlar, 23 min kupam var. Bana öten varsa yorumlara yazsın. En çok kupalı kimse yorumlara yazsın. Ve abone olsun, like atsın. Bu videolar sizin için çekiyorum. Başka adamlar için, yani bütün başka Türkler, Azerbaycan Türkler, Türk bayrakları, Türk adamları salamlar. Yani Türkler bakırlarsa kanalıma abone olsun. Kanalımın adı Gamer. Ha, bu videolar sizin için çekiyorum. Lütfen ve lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Hadi bay bay.
Bunu da sizin için açıyorum. Buna vereceğim. Ha. Neyse dostlar. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi size görüşürüz.